Merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra kardeşim Özge'nin mükemmel sütsüz sufle tarifini paylaşacağız sizinle.
E, merhabalar. Önce malzeme listesini vereyim. Bir yumurta, e, ölçü bardağımız bu çay bardağı. Bir çay bardağı şekerimiz var burada. E, yarım çay bardağı sıvı yağımız. Burada gördüğünüz bir paket vanilya ve e, bir e, tepeleme çay kaşığı kabartma tozu. Tepeleme e, bir yemek kaşığı kakao var. E, burada bitter, e, sütsüz bitter çikolatamız ve e, burada da unumuz mevcut. Bu şekilde. Öncelikle yumurtayı kırıyorum. Ben bir yumurta kullanıyorum. Bir yumurta genelde yeterli oluyor. Daha sonra şekerimizi dökelim. Güzelce çırpacağız. Çok hızlı olmalısınız bunu çırparken. Önemli olan renginin iyice açılması ve beyaz olması. Bunu hani çırpma teliyle değil de mikserle de yapabilirsiniz ama ben genelde çırpma teliyle yapıyorum. Yeterli oluyor. Kıvam bu şekilde olacak. İyice beyazlayacak. Ne kadar çırparsanız o kadar güzel kabarır. Bunun sırrı burada. Bu kadar yeterli. Daha sonra sıvı yağımızı döküyoruz. Bir su bardağı su döküyorum. Yani pardon, bir çay bardağı kadar su döküyorum. Bunu önce bir sıvıları şöyle yavaşça karıştırıyorum.
Ee, sütlü yapmak isteyenler su yerine süt koyabilir, değil mi? Biz sütsüz tarif veriyoruz.
Evet, e, ben süt kullanamadığım için şu an e, sufleyi hep sütsüz yapıyorum. Bunun yerine süt de kullanabilirsiniz. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi kaşık koydum. Ondan sonra buraya şöyle bir çukur açalım. Kabartma tozuyla vanilyayı ekledim. Bu da bir tepeleme kakao.
Yavaşça böyle karıştıralım. Sönmeyecek şekilde. Yumurta sönmesin. Önce bir yavaşça karıştıralım. Biraz seçtiğim kap küçük geldi tabii, biraz taşıyor gibi. O yüzden biraz yavaş olsun. İsteğe bağlı olarak bunda kakaoyu da e, arttırabilirsiniz. Mesela bir tepeleme yemek kaşığı değil de e, şey kullanabilirsiniz kakaoyu. İki yemek kaşığı e, kakao da kullanabilirsiniz. Ama ben hani bu yoğunluğu daha çok seviyorum. Daha güzel oluyor böyle. Biraz döküldü. Evet. Güzelce karıştırdık bunu. Çok da karıştırmıyoruz zaten unu koyduktan sonra. Daha sonra bunları kaplarımıza döküyoruz. dört tane e, sufle kabına. Bu dört kişilik bir sufle tarifi. Hani mesela siz bunu dört kişiden fazla yapmak isterseniz e, ölçü miktarınızı mesela iki katı şekilde yapabilirsiniz. Hepsini eşit miktarda dağıttım. Daha sonra e, aralarına e, böyle tam ortasına gelecek şekilde bitter çikolataları bırakıyorum. Kimisi bir tane koyuyor ama ben e, iki tane koyuyorum. Şöyle. Ha, iki tane koyunca daha güzel oluyor. Eğer sürme mesela bitter çikolatanız varsa, ya sütlü de yapabilirsiniz ama ben genelde bitter tercih ediyorum. Ee, sürme bitter çikolatanız varsa evde böyle kahvaltıda yediğimiz, onu da ortasına koyabilirsiniz. O da çok lezzetli oluyor. Hatta üç tane koyalım, bol sütlü olsun.
Bol çikolata.
Bol çikolatalı olsun. <laughs> Evet, bol çikolatalı olsun. Şöyle üçer tane koyalım. Tamam. Şimdi şu an bu bitti. Ee, daha önceden kaynattığımız sıcak suyumuz var. Ee, ben şey yapmıştım. E, Fırına, e, fırını daha önceden ısıttım ben. yüz elli dereceye ayarladım.
Hı hı.
E, normalde hani fırınınız çabuk pişiriyorsa ayarlamanıza bile gerek yok aslında ama ben bu fırında daha önce denedim. Çok geç pişirdi. E, o yüzden daha şimdi ısıttım ben fırını önceden yüz elli dereceye ayarladım.
Hı hı.
Alt üst fana ayarladım fırını da. Bakıyorum hemen birazcık daha sıcak su eklemem gerekiyor. Ee, bakıyorum. Birazcık kaselerin suyun içine batması lazım. Ölçü kabınız, yani e, bu kapları daha küçük bir tepsiye koyarsanız daha az sıcak suyla e, koymanız, yani daha az sıcak su koymanız da yeterli olacak. Şimdi bunları fırına vereceğiz. Bismillah. Tamam. Şimdi bunu kapatıyoruz. Buradan saatimizi ayarlıyoruz. Tam daha önceden ısıttığınız için on iki dakikada pişirmeniz yeterli olacaktır. Şimdi on iki dakika sonra görüşmek üzere o zaman. Merhaba arkadaşlar. Şimdi suflemizi fırından çıkarttık. Yanına çok güzel bir sade Türk kahvesi yaptık. Bol köpüklü. Ee, sıcak sıcak dumanı tütüyor. Şuradan size de gönderiyorum. Ve şimdi deneme zamanı. Evet. Gördüğünüz gibi suflemiz akıyor. Çok akışkan. Evet, bir deneyelim. Bol çikolatalı. Harika olmuş. Şimdiden hepinize afiyet olsun.